Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün de sizler için harika bir sütlü tarif tatlım var. Tarifim için bu şekilde 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı nişasta tencereye aldım. Üzerine bir su bardağı toz şeker ekledim. Hemen sütümüzü de yavaş yavaş ekleyip çırpıcı yardımıyla karıştıralım ki topaklanmalar olmasın. Bu şekilde güzelce yavaş yavaş, ilk etapta yavaş yavaş dökün. Malzemenin tamamını erittikten sonra sütün tamamını dökelim. Gerçekten denediğinizde sizin de seveceğinizden eminim. Çok hafif, çok güzel, lezzetli bir yaz tatlısıdır. Çırpıcıyla bir müddet karıştırdıktan sonra içerine bir yumurta sarısı ekliyorum. Tekrardan güzelce çırpalım. Çırpmayı kesinlikle bırakmıyoruz arkadaşlar. Orta ateşte şu anda ben çırpıyorum muhallebimi. Hem kolay hem hızlı olan hem de lezzetli, çocuklarınızın bayılarak yiyebileceği bir yaz tatlısıdır. Sıklıkla yapıyorum ben bu tatlıyı, en az haftada bir iki defa yapıyorum böyle. Evet. Sağlı sollu karıştıralım ki bu şekilde güzelce karışabilsin. Muhallebimiz yeterince katılaştı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Hemen bu sırada ben altını kapatıyorum. Muhallebimiz beklerken kabuk bağlamasın diye bu şekilde üzerini poşetledim. Şimdi soğuması ve dinlenmesi için buzdolabına kaldıracağım. Tamamen soğuduktan sonra kalan işlemlerimize devam edeceğiz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de güzel bir poğaça tarifi yapalım dedik. Poğaçamız için bu şekilde bir su bardağı ılık suyumuz var. Suyumuzu leğenimize aldık. Bir yemek kaşığı toz mayamız var. Mayayı da hemen üzerine ekledim.
Arkadaşlar Yeter de bugün bana yardım edecek. Mayamızı bize bir çalkalayalım, biraz eritelim. Yeter bugün benim yardımcım.
Evet.
Bana yardım edecek değil mi Yeter?
Hı hı.
Yeter, şimdi sen bana şeker ver.
Evet. Şeker.
Şekerimizi de ekleyelim. Ne kadar şeker sen söyle.
Bir çay bardağı.
Bir çay bardağına bir parmak eksik. Bir tatlı kaşığı tuz var. Değil mi?
Kaşığı tuz. Güzel kokuyor.
Evet. Şimdi iki yumurtanın akı var burada. Sarılarını ben kenara kaldırdım üzerine sürmek için.
Bir çay bardağı sıvı yağ.
Evet, sıvı yağımız var.
Yağ. Yoğurt.
Bir kase dolu dolu yoğurdumuz var. Yoğurdu kaymağıyla birlikte ben ekliyorum. Yeni mayalamıştım.
Anne daha yeni
Üzerindeki kaymağın hepsini aldım. Ne diyorsun canım?
Daha yeni poğaça süt gibi kokuyordu.
Hı hı. Evet. Bütün malzemelerimizi güzelce bu şekilde karıştıralım.
Anne burada biraz tuz kalmış.
Sen tereyağını da iyice kaşıkla birlikte sıyır. Evet, hemen unumuzu ekleyip yoğurmaya başlayalım. Unumuzu daha önceden elemiştim ben arkadaşlar. Bu tarife yaklaşık 7,5-8 su bardağı un gidiyor. Daha önceden denemiştim ben bu tarifi. Tamam canım, bekle. Bunu sonradan biraz yoğurayım ben. Daha sonradan ekleyeceğim onu.
Zaten kalmış, benden de zaten.
Kesinlikle sert bir hamur yoğurmuyoruz arkadaşlar. Yumuşak bir hamur yoğuralım.
Anne iç dolgusu peki ne olacak?
Hı?
İç dolgusu peki ne olacak?
Yani istemiyorlarsa hiç iç harcına gerek yok. Tek başına da gayet lezzetli bir poğaça bu. Ama isterlerse yani
Koyalım. Bize peynir var mı?
yapabilirler. Peynirli, zeytinli, patatesli. Artık hangi iç harcını seviyorlarsa ondan ekleyebilirsiniz. Tabii ki Yeter peynirli sever. Sadece peynirli yer.
Peynirli yapar mısın?
Yaparım. Aslında iç harcı eklemeyecektim ben ama bir iki tane sana peynirli yapabilirim.
Sıyırdım ben. Küçücük kaşığı dolduruyorum.
Evet, yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Hı, bunu da getir. Getir. Hepsini getirsen onu.
Getirdim. Bu.
Bir ben elimle alayım. Evet, yaklaşık 2 yemek kaşığı da tereyağından ekledim. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Evet, güzel yumuşak bir hamur yoğuralım. Şu an dışarıdayız. Balkonda olmamıza rağmen gene de hava çok sıcak. Üzerimizden terler akıyor.
Annem, anne bugün tatlı yapabilir miyiz?
Yeter. Hı hı, yaparız. Evde 1 litre süt vardı sanırım. İstersen poğaça yaptıktan sonra muhallebili bir tatlı yapayım sana.
Olur. Ben muhallebi tatlıları çok severim.
Tamam.
Ama çikolatalı olsun.
Tamam. Çikolata var mıydı evde?
Var. Ben eritirim. Biraz eriyen var. Bir de buzlukta olan var.
Hı.
Ben buzluktakilerini yiyecektim ama tatlı için olur.
Tamam. Yazın buzdolabında buz gibi muhallebi tatlılar çok güzel oluyor. Dondurma kıvamında oluyor. Yeter, o tatlılar çok seviyor.
Ben dondurma demişken bir günde dondurma tarifi verelim.
Hı hı, olabilir.
Çilek alalım, armut alalım, her şeyi alalım.
Tariflerimi, işlerimi, ev işimi hepsini sabah işlerine, sabah saatlerine ve öğlen saatlerine sığdırmaya çalışıyorum. Çünkü akşamüstü tarlaya gideceğim. Tarlada işim var. Tarlada da çalıştığımız için boş zamanımız olmuyor. Bu şekilde işte koştura koştura işlerimi yetiştirmeye çalışıyorum. Çekimlerimi, yani içerik bulmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, güzel bir hamur yoğurduk. Hamurumuzu yaklaşık yarım saat dinlendirdikten sonra hemen poğaçanın yapım aşamasına geçeceğiz. Şimdi ben kamerayı kapatıyorum. Hamurumuz dinlendikten sonra tekrardan burada olacağız.
Yarım saat dinlendirdiğimiz hamurumuz güzelce şişmiş arkadaşlar. Kendini salmış. Ben hemen hamurun havasını aldım. Evet. Hamurdan bu şekilde parçalar alıyoruz. Avucumuzun içinde bu şekilde yuvarlayarak tepsiye diziyoruz arkadaşlar. Pastane poğaçası diye ben buna derim. Deneyin. Mutlaka memnun kalacaksınızdır. Çok fazla küçük parçalar almıyorum. Şimdi mandalinadan biraz büyük diyebilirim.
Aa, anne bir dakika. Eline yapışmıyor. Çok güzel. Çok güzel bir kıvam.
Yapmak ister misin sen de?
Olur. İçine dolduracak mıyız?
Peki.
Arkadaşlar, ben bu kalbi size yaptım. Bu kalp benden size.
Çok güzel olmuş Yetoş.
Bunu da koyar mısın?
Koyarız.
Bu kalp benden size arkadaşlar.
Poğaçalarımızı çok küçük tutmadık arkadaşlar. Bu şekilde orta büyüklükte poğaçalar elde ettik.
Arkadaşlar, ben de kalp yaptım. Bu kalp benden size. Çok tatlı oldu.
Toplamda 18 tane poğaça elde ettik. Hamurumuzun tamamını bitirdik. Evet, yumuşak bir hamur olmasına rağmen çok fazla elime yapışmadı. Poğaçalarımızın üzerine ben kenara kaldırmış olduğum yumurta sarılarının üzerine bir çay kaşığı sadece pekmez ilave edeceğim. Karıştırıp güzelce her tarafına süreceğiz. Daha sonra fırına göndereceğiz.
Evet arkadaşlar, poğaçalarımız oldu. Şimdi bunları fırına göndereceğiz.
Buzdolabında yeterince soğutmuş olduğumuz muhallebimizi aldık arkadaşlar. Poğaçaları fırına gönderdik. Poğaçalar pişmeye devam ediyor. Yeter Hanım'ın isteği üzerine muhallebi yaptık biz de bu şekilde. Hemen üzerine bir paket krem şanti ekliyorum. İster krema ister krem şanti, hangisi evde varsa. Şöyle bir çay bardağı Hindistan cevizi ekliyorum. Çay bardağı isteğe bağlı. Hindistan cevizi pardon. Daha fazla ya da daha az ekleyebilirsiniz. Yoksa hiç eklemeyebilirsiniz de. Evet, bu şekilde mikserle bir süre çırpıp kıvam alıncaya dek çırpmaya devam edelim. Muhallebimiz kaldıkça yoğunlaştığı için arkadaşlar şöyle bir çay bardağı süt ekledim ben. Ki içindeki pütürleşmeler mikserde çırptıkça geçsin diye, güzel bir kıvama sahip olsun diye bu şekilde tekrardan mikserde çırpmaya devam edelim. Muhallebiyi güzelce mikserde çırptıktan sonra bu şekilde kaselere doldurdum. Toplamda dolu dolu 6 kasemiz oldu. Aslında herhangi bir bisküvi de olur ama ben bebek bisküvisi kullandım. Her bir kase için 2 tane bebek bisküvisi. Siz bisküvi sayısını istiyorsanız artırabilirsiniz.
Anne, ben burada ceviz yaptım. İstersen koyabilirsin.
Tamam canım, bekle.
Tamam.
Sırası gelince cevizle fıstık serpiştireceğiz üzerine süslemek için.
Fıstık çok severim.
Evet arkadaşlar, her bir kaseye 2 tane bisküvi yerleştirdim.
Her bir kaseye kaç tane ceviz ekledim?
Üzerine daha sonra bu şekilde